Evet çocuklar, sabaha kadar bu hapishanedekilerin yanında nöbet tutacaksınız, anladın mı? Hiçbir yere kıpırdamayacaklar. Ona göre eğer onlardan bir tanesi firar ederse bunun hesabını hepinize sorarım. Bugün ben yeterince yoruldum. Acilen gidip dinlenmem lazım. Çünkü yarın çok büyük bir gün.
Sen hiç merak etme Kerem komiser. Onlar bize emanet. Siz gerçekten yeterince yoruldunuz. En iyisi gidip biraz uyuyun, dinlenin. Yarın da bunların kalanlarını toplamaya başlayalım. Yani şehirdeki mafya hayatını sonuna kadar bitirelim.
Bitireceğiz çocuklar. Evelallah biz bu yola baş koyduk. Hepsini cezaevine atmadan bize rahat uyku yok. Ama gerçekten fazlasıyla yoruldum. Daha doğru düzgün dinlenemedim bile. En iyisi eve gidip birkaç saat uyumak. Sakın ama sakın birinizi uyuyakalmış görmeyin.
Merak etmeyin komiserim. İsterseniz yukarıdakileri biz birazcık pataklayalım. Böylelikle sizle böyle ileri geri konuşamazlar. Yani sizi ne sanıyor bunlar, ben anlamadım.
Tamamdır çocuklar, zorluk çıkarırlarsa siz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Ben şimdi gidiyorum. Birkaç saat dinlendikten sonra geri geleceğim. Geldikten sonra ise çetenin kalan üyelerini bulup hapse atacağız. Hadi bakalım, size iyi nöbetler.
Evet çocuklar, Kerem sonunda yoruldu ve evine dinlenmeye gidiyor. Bizim planımız ise şimdi başlıyor. Bırakalım Kerem Bey evine gitsin, mışıl mışıl uyusun, keyfine rahatına baksın. Değil mi? Çok yoruldu.
Patron, şu an Kerem'in karşısına çıkıp onu öldürebilirdik. Ama neden bunu yapmıyoruz? Neden hala onun peşinde geziyoruz ama öldürmüyoruz?
Ahmaklar, birazcık akıllı ve mantıklı düşünün. Kerem'den en son kurtulacağız. Ona yaşatabildiğimiz bütün acıları yaşatacağız. Anladınız mı beni? Şimdi size planı anlatıyorum.
Patron, sen gerçekten çok zeki bir insansın. Evet, planımız ne? Ne yapıyoruz?
Evet, plan şu. Siz ikiniz doğru polis merkezine gidiyorsunuz. Çaktırmadan oradaki polisleri etkisiz hale getirip içerideki bütün arkadaşlarımızı salıyorsunuz. Yani hapishanede kim varsa serbest kalacak. Anladınız mı?
Anlaşılmıştır patron. Peki ben ne yapacağım patron? Onlarla birlikte gitsem iyi olur.
Hayır, onlar bu işi yaptığı gibi suçlularla birlikte, yani hapishanedekilerle birlikte ortadan kaybolacaksınız, anladınız mı? Bir süre ortalığa çıkmayacaksınız. Ben çağırdığımda geleceksiniz ve bizim mekana gideceksiniz. Sen ise benim yanımda kalıp gün doğmasını bekleyeceksin. Gün doğduğunda ise Kerem Hıyar'ı işe gittikten sonra eve girip çocuklarını kaçıracaksın. Onları da mekanımıza götüreceksin. Anlaşıldı mı?
Pekala patron, anlaşılmıştır. Hadi arkadaşlar, herkes görev başına.
Ve gün doğduğunda mafya ve adamları sonunda istediklerine ulaşmışlardı. Kerem komiser işe gitmek için evden çıktığında onlar ne yapmıştı? Kerem komiserin çocuklarını kaçırmışlardı. Kerem komiser ise polis merkezine gittiğinde karşılaştığı manzara onu şok etmişti. Evet, gidip öğrenelim bakalım. Bunların patronları neredeymiş? Sorguya devam edelim, mekan öğrenelim. Evet, günaydın. Hı? Lan olamaz, ne oluyor? Hayır, bunların hepsi neden uyuyor? Burası ne kokuyor? Buraya zehirli gaz atmışlar. Hayır, polis merkezini basmışlar. Hayır, hapishanelerin kapı açık. Bunların ruhu bile duymamış. Kaçmışlar, kaçmışlar, hainler. Olamaz, olamaz. Bunların şu anda hiçbir şekilde kendine gelme şansı yok. Çok kötü zehirli gaz sıkmışlar. Neyse, gidip bu işi artık kendim halledeceğim.
Olamaz, imdat Kerem aşkım neredesin? Çocuklar yok. Kerem neredesin aşkım?
Hı, Aslı ne oluyor? Bir dakika, çocuklar mı yok? Çocuklar nerede Aslı, ne oluyor?
Bilmiyorum, odalarına çıktığımda üstlerini giyiniyorlardı. Sonra kahvaltı hazır dedim, bir daha çıktım ama yoklar.
Hı, nasıl olur böyle bir şey? Çocuklar neredesiniz? Çocuklar neredesiniz?
Kerem aşkım, bu mafyanın işi olabilir mi? Son zamanlarda sürekli onlarla uğraşıyorsun. Sana bu kadar üstlerine gitme, bize zarar verirler dedim. Çocuklarımı kaçırdılar.
Ulan mafya, kendi ölüm fermanını kendin hazırladın. Aileme, çocuklarıma dokunmayacaktın. Seni ilk gördüğüm yerde gebertmezsem benim adım Kerem değil.
Çocuklarımızı bulmadan sakın bu eve geri gelme, anladın mı? Yeter artık, bıktım ben bu mafya işlerinden. Polisliği sana bırakalım dedim. Çocuklarım gitti, kurtar onları.
Evet, şimdi size gelelim çocuklar. Ama gelmeden önce aslanlarım benim, sizi çok fazlasıyla tebrik ederim. Verdiğim bütün görevleri yerine getirdiniz. Evet, iki velet, sıra sizde. Haberini şimdiden vereyim. Bugün babanız Kerem Komiser ölecek.
Pis mafya, iğrenç mafya. Bırak bizi. Gücün çocuklara mı yetiyor? Madem derdin babamla, git derdini babamla hallet. Bizi kaçırınca eline ne geçecek?
Elime çok şey geçecek kerata. Annen ve baban acı çekecek. Bundan daha güzeli mi var? Baban şimdi her yerde fıldır fıldır bizi arıyordur. Buraya geldiğinde ise çatışma sonucu hayatını kaybedecek. Hem de az sonra göreceksiniz.
Sen benim babamı öyle basit sanma. Benim babam bu şehirde kimleri kimleri yok etti. Şehrimizi kimlerden kimlerden kurtardı. Senden mi kurtaramayacak? Senin gibi bir mafya bozuntusundan mı kurtaramayacak? Senden abim de ben de hiçbir şekilde korkmuyoruz. Gücün yetiyorsa gel bizi de öldür.
Patron, bunları bu şekilde konuşturma lütfen. Çak ağızlarını iki tane bayılsınlar. Ya da siz müsaade edin, arkadaşlarla birlikte ben halledeyim. Onları komalık yaparım vallahi, öyle bir döverim ki.
Evet patron, küçücük iki tane velet sizinle ne biçim konuşuyor öyle?
Ahmaklar, siz benim işime karışmayın. Çıkın kapının önünü savunun. Kerem birazdan gelir. Her yerde bizi arıyor. Ondan önce haberi geldi. Bu çocuklara da zarar falan vermeyeceksiniz. Kerem'in işini bitirip bu çocuklara da zararı babalarını öldürerek vereceğiz.
Bebek polis, bu mafya kendinden çok emin konuşuyor. Şehrimizde bir dünya mafya gördüm ama bunun gibisini görmedim. Bu galiba babamızı öldürmeyi başaracak. Yani bir şeyler yapmamız lazım. Abi dalga mı geçiyorsun? Elimiz kolumuz bağlı. Beklemekten başka şansımız yok. Sadece bol bol dua edeceğiz babama. Bol bol dua edeceğiz.
He, patron dışarıdan sesler geliyor. Bir bakmakta fayda var. Yani polisler geldiyse hemen silahlara sarılın beyler.
Sakın durmayın çocuklar. Ateşleyin, ateşleyin. Çocukları kurtarmaya geldiler. Kerem komiser buradan ölü gidecek, haberiniz olsun. Ateşleyin, durmayın dedim.
Hadi çocuklar hadi, hepsini öldürmemiz lazım. Bebek asker ve bebek polis kesinlikle içeride. Ateşleyin, pes etmeyin. Hepsini öldürüp çocukları alıp buradan gideceğiz. Hadi hadi hadi, sıkın.
Buradan ancak avcunuzu yalayıp gidersiniz. Hadi beyler hadi, hepsini öldürelim hepsini.
İşte şimdi tam zamanı. Kerem'den kurtulduğumuz an şehir bizimdir. Hadi patron hadi, bunların hepsini gebertmemiz lazım.
He, geldi abi, babamlar geldi. Şu an dışarıda bildiğin çatışıyorlar. Elimdekinden kurtulmaya çalışıyorum ama çok kötü bağlamışlar, kurtulamıyorum. Hadi babacığım, baba, duy sesimizi, kurtar bizi.
He, bebek asker, bebek polis. Kurtaracağım oğlum, kurtaracağım ikinizi de, dayanın. Hadi çocuklar hadi. Mermiler bitmek üzere, bunları acilen öldürmemiz lazım.
Kerem komiser, hepsi çok iyi silah eğitimi almış. Bunlar benim bugüne kadar karşılaştığım en tehlikeli mafya. Ölmüyorlar, dokuz canlı bunlar.
Hepsi ölecek, hepsi. Merak etmeyin, dokuz canlı falan olamazlar. Mermilerim yerini bir bulsa ölecekler. Ahmaklar, ilk hedef Kerem komiser. Kerem öldüğü gibi yanındakiler kaçacak zaten. Hepiniz Kerem odaklı ateş edin. Onun ölmesi gerekiyor. O öldüğü gibi hepsi kaçacak, hepsi.
Evet patron, doğru söylüyorsun. Hadi beyler, şu Kerem'e bir mermi tutturabilen yok mu? Öldürelim artık, öldürelim kurtulalım. Bana bakın, teslim olun, teslim olun. Böyle hiçbir yere varamazsınız. Teslim olun dedim, yoksa hepiniz öleceksiniz. Teslim olun, indirin silahlarınızı, ateş etmeyin.
Ahmaklar, dinlemeyin onu. Sakın silahlarınızı indirmeyin, ateşleyin, öldürün.
Hı, Olamaz.
Olamaz, Kerem komiser vuruldu. Geri çekilmemiz lazım. Yoksa biz de öleceğiz.
Hı, ahmaklar, Kerem'i vurdum, başardık. Kerem alnından vurulup öldü. Arkadaşlar geri çekiliyor. İşte bu. Bu savaşı biz kazandık.
Kaçın, kaçın, biz de öleceğiz yoksa.
He, abi babamı vurdular. Hayır, babam öldü. Yanındaki polis arkadaşları da kaçıyor. Bu mafya burada bizi de öldürecek.
İşte bu. Başardık.
Gelsinler bizi de öldürsünler. Babam öldükten sonra ben neden yaşayayım? Hayır, olamaz. Bunlar nasıl insanlar?
Bana bak Kerem komiser, bizi hemen buradan çıkar. Yoksa çok büyük isyan çıkarıp bu polis merkezini başınıza yıkarız. Arkadaşlar siz de bir şey söyleyin. Burada on kişiyiz. Bizim yerimiz burası değil, anladın mı? Bizi derhal buradan çıkarman lazım. Bizim yerimiz burası değil. Biz buraya girecek hiçbir şey yapmadık.
Yok öyle bir dünya çocuklar. Burada çürüyüp gideceksiniz. Şehre çektirdikleriniz az mıydı sizin? İçeride bir süre kalın da aklınız başınıza gelsin. Özür dilemeden, hatanızı telafi etmeden hiçbirinizi buradan çıkarmayacağım.
He, özür mü? Kerem komiser, sen bizi çok yanlış tanımışsın. Efekan, isyan çıkaralım kanka, bu böyle olmaz. Bizim buradan çıkacağımız falan yok. İsyan çıkaralım, burayı yıkalım.
Şey Kerem komiser, peki sizden özür dilesek, şehirdekilerden özür dilesek, bir daha yapmayacağımızı söylesek o zaman çıkarır mısınız?
Yani bir süre içeride durduktan sonra tabii ki de günün sonunda sizi dışarı çıkarırım. Ama şehirdeki herkesin şikayetlerini geri çekmesi gerekiyor. Bu da imkansız gibi gözüküyor çocuklar. O yüzden uzun bir süre içeride kalacaksınız. Kendinize iyi bakın.
Tamam arkadaşlar, Kerem komiserin suyuna gidin. Bırakalım gitsin, aşağı insin. Ondan sonra burada güzel bir plan yaparız. Oğlum on kişiyiz. Hapishaneden mi kaçamayacağız? Evet, Bebek Sonic doğru söylüyor. Zaten benim aklımda çok güzel bir fikir var. Hadi gitsin şu Kerem, planımızı yapalım. Tamam Kerem komiser, hadi uzaklaş buradan. Tamam, sonunda bizi hapse atmayı başardın. Ama bari bizi burada rahat bırak. Hadi git git hadi. İstemiyoruz seni, gitsene. Karşımızda dikilme daha fazla.
Eğer bir şımarıklık, eğer bir yaramazlık daha yapmaya kalkarsanız bir yıl yatacağınız cezayı on seneye çıkartırım. Haberiniz olsun. on yıl boyunca buradan çıkamazsınız bak. on yıl.
Tamam Kerem komiser, hepimiz çok üzgünüz. O yüzden şimdi bizi rahat bırak da dinlenelim.
Bayağı güzel bir plan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu Kerem komiser iyice ayağımıza dolanmaya başladı. Bir an önce buradan çıkıp Kerem komiserden kurtulmamız gerekiyor.
Yani kurtulmamız gerekiyor derken onu öldürmekten mi bahsediyorsun Efekan?
Aynen ondan bahsediyorum kanka. Çünkü biz bu Kerem komiserden kurtulmadığımız sürece şehirde hiçbir şeyi istediğimiz gibi yapamayacağız. Sürekli bize engel olmaya çalışıyor. Ulan şeytan diyor mafya ol, eline silah al, herkesi öldür de. Neyse biz önce bir Kerem'den kurtulalım da.
Ama bir sıkıntımız var. Kerem komiserden kurtulmadan önce buradan bir şekilde kaçmamız gerekiyor.
Evet ama bu da imkansız görünüyor arkadaşlar. Ben hızımı kullanıp duvarı kırmayı deneyebilirim. Ama sanmıyorum. Canım yanmaktan başka hiçbir şey olmaz. Duvarlar taş sapasağlam.
Beynimizi çalıştırmamız lazım arkadaşlar. Böyle basit çözümler istemiyorum sizden. Yani ee, buradan kaçabileceğimiz çözümler istiyorum. Lütfen hadi herkes beyin trafiği yapsın. Kafanızı biraz daha çalıştırın. Buradan nasıl kaçabiliriz?
Yok ya, imkansız gibi duruyor. Hiçbir şey imkansız değil arkadaşlar, bakın. Bu elimdekini görüyor musunuz? Bu elimdeki bu duvarları kırmaya yarayacak olan şey.
He lan o da ne? Onu sökmeyi nasıl becerdin? İyi de onunla ne yapacaksın ki?
Oğlum sen onu neden söküyorsun? Biz tuvaletimizi nereye yapacağız? Bu elimdeki hakiki kaliteli porselen. Bu duvarı kırmaya yarayabilir. Ya arkadaşlar susun bir dakika, beni izleyin. Bakın şimdi iyi seyredin. Bu duvarı bu elimdekiyle kırabilirim. Ama desteğe ihtiyacım var.
He, desteğe mi ihtiyacın var? Tamam oğlum, yardım ederiz biz sana. Baksana burada kaç kişiyiz? Hepimiz bir şeyin ucundan tutar hallederiz. Hadi bakalım kırabilecek miyiz?
Yok ya, öyle bir şey değil. Arkadaşların like atmasına ihtiyacımız var. Hadi arkadaşlar bol bol like atın çabuk. Like butonunu kırın ki biz de bu duvarları kırabilelim.
He, sen öyle bir yardımdan bahsediyorsun. Dostlar lütfen. Hadi arkadaşlar buradan kaçabilmemiz için, bu duvarı kırabilmemiz için siz de like butonunu kırın. Hadi arkadaşlar herkes like'a bassın bir kere.
Evet, şimdi herkes like attığına göre beni izleyin. Bakın duvar nedir, nasıl kırılır. Hop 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 hop. İşte bu kadar arkadaşlar. Ben görevimi yaptım. Şimdi herkes buradan korkmadan aşağı atlayacak.
Efekan, orası çok yüksek. Ben oradan aşağı falan atlayamam.
Ya oğlum sen var ya adamın dibisin, sen kralsın. Kızım Esra saçmalama. Çocuk bizim için bildiğin klozetle duvarı deldi. O yüzden de bizim ne yapıp ne edip bacağımızın kırılacağını bilsek bile aşağı atlamamız lazım.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden bir an önce aşağı atlayalım. Birazdan Kerem komiser ya da başka bir polis gelirse bizim burada olmadığımızı fark ederler. Hadi bir an önce kaçalım, buradan uzaklaşalım.
Doğru doğru, hadi herkes sırasıyla atlasın arkadaşlar, çabuk dikkat edin, bir yerinizi yarmayın. Hadi kaçıyoruz, işte bu.
Başardık, başardık. Koşun koşun. Etrafta hiç kimseler de yokken bir an önce kaçalım. Hadi burası da temiz, koşun. Arkadaşlar kimsenin bizi bulamayacağı bir yere koşun. Hadi durmayın. Etrafta insanlar var.
Hadi koşun, şu arkadaki binaların arkasına gidelim. Birazdan kaçtığımızı fark ederler. Neyse neyse en azından başardık. Hadi arkadaşlar çabuk gelin.
Tamam tamam durun, burası güvenli bölge.
Vallahi kanka sana ne kadar teşekkür etsek azdır. Senin sayende hapishaneden kaçmayı başardık. Ya vallahi senin haricinde dokuz kişi beyin fırtınası yaptık. Birimizin aklına böyle bir şey gelmedi.
Vallahi benim aklıma daha Kerem komiser gitmeden gelmişti. <laughs> Tuvaletim geldi. Galiba ben bunu yere bırakıp tuvaletimi yapacağım.
Eee şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar şu an her şey çok daha riskli. Esra, ben ve Alperen üçümüz bir grup halinde takılacağız. Siz de kendinize kalabileceğiniz bir yer bulun. Biz size yemeklik bir şeyler getirebiliriz. Ama hepsinden önce Kerem komiseri öldürmem gerekiyor.
Efekan, eğer bu görevde başarısız olursan senin yüzünden hepimiz ölene kadar hapiste kalırız, haberin olsun.
Evet Efekan, Kurabiyecan doğru söylüyor. Eğer bu görevde başarısız olursak var ya, hepimizin işi biter.
Ama öldürmeyi başarırsak eğer var ya, bütün şehir artık bizim gibi takılabiliriz. Yani her istediğimizi elde ederiz.
O zaman hadi arkadaşlar vakit kaybetmeden siz kendinize kalacak bir yer bulun. Biz de güzel bir plan proje çizelim. Bakalım Kerem komiseri nasıl ortadan kaldırabiliriz. Bu iş benim işim, siz rahat olun.
Evet, bakalım bakalım bizim ufaklıklar ne yapıyormuş. Belki de akıllanmışlardır. Hı, ulan bunlar nerede? Hı, yoksa bunların hepsi mi tuvalette? Neredesiniz ulan, nerede? Çocuklar burada mısınız? Kaçtılar mı yoksa? Hı, bu klozet nerede? Biri burada, diğeri niye yok? Ulan ne oluyor? Olamaz, bunlar kesin kaçtı. Hı, evet işte orada. Duvarı kırıp kaçmışlar. Ulan psikopat herifler, buradan nasıl aşağı atladınız? Benim bile ödüm koptu. Neyse, benim bunları bulmam lazım. Sizi bir elime geçireyim, bunun hesabını size soracağım.
Evet evet tam tahmin ettiğim gibi. Kerem komiser fark etti, bizi arıyor. Saklanın çabuk, saklanın duvara. Hı, yanımızdan geçip gidiyor. Tamam, gittiğine göre savaş başlasın. Evet arkadaşlar, gerisi bende. Nasıl yani? Gerisi bende derken Alperen'le ben bir şey yapmayacak mıyız? Hayır arkadaşlar, biraz mantıklı düşünün. Kalabalık olduğumuzda aramızdan birini kaybetme riskimiz doğal olarak yükselir. Ben tek başıma olduğumda işini bitirip ortadan kaybolurum ve böylelikle kimseye hiçbir şey olmaz.
O zaman Esra ile ben de diğer arkadaşlarımızın yanına gidelim. Büyük evin çatısında bizi bekliyorlardı. Giderken yemeklik bir şeyler alalım. Sen de Kerem komiseri bitirdiğinde yanımıza gel kanka.
Tamam kanka, çok güzel plan. Benim önce evin oraya gidip bisikletimi almam lazım. Bisikletimle arabasının karşısına çıkıp iki el ateş ettim mi ondan kurtuluruz. Evet, tam tahmin ettiğim gibi buradan geçiyor. Tamam, fark edilmemem lazım. Bu Kerem komiser de enayi, hiçbir şekilde beni görmüyor. Tamamdır, o buradan giderken ben diğer taraftan önünü keseceğim. Önüme çıktığı gibi ise ateş edip öldüreceğim.
Allah bilir bu çocuklar nereye kaçtı. Hava kararmadan onları bulmam lazım. Neredesiniz ulan, neredesiniz? Akşama kadar sizi mi? Hı, Efekan dur orada, sakın kaçmaya çalışma, dur dedim.
Farkındaysan kaçmıyorum. Duruyorum zaten durduğum yerde. Şimdi senin işini bitireceğim.
Efekan dur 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 lütfen dur dedim Efekan yapma. O silahı nereden buldun? Hayır lütfen ateş etme, bir saniye beni dinle. Tamam söz veriyorum sizi serbest bırakacağım. Yapma, ateş etme.
Artık çok geç. Al bakalım şu mermileri. Al al. Sen artık önümüzde çok büyük bir engelsin. Senden bir an önce kurtulmamız gerekiyordu. Çok güzel çok güzel. Biraz daha ateş edeyim. Harika gidiyor mermiler.
Aa, yardım edin ölüyorum. Ah.
Herhalde ölmüştür. Neyse üç beş tane daha mermi atayım da işimiz garanti olsun. He tamam galiba öldü. Artık buradan bir an önce uzaklaşabilirim. Diğer polisler gelecek yoksa. Hemen bizimkilerin yanına gitmem lazım. Görev başarıyla tamamlandı. İşte bu kadar.